Merhaba arkadaşlar. Sağ olun. Nasılsınız? Sağ olun. Siz de sağ olun arkadaşlar. Hakkınızı helal edin.
Kütahya'nın pınarlarından Ordu'nun derelerine. Ordu iline atanan Vali Kenan Çiftçi, iki yıl görev yaptığı Kütahya'dan ayrılırken gözyaşlarını tutamadı. Çiftçiyi kurum çalışanlarının yanı sıra vilayet önüne gelen vatandaşlar da uğurladı. Valilik önünde vilayet personeli, kurum amirleri ve vatandaşlarla vedalaşan Vali Kenan Çiftçi gözyaşlarına hakim olamadı. Kendisini uğurlamaya gelenlerle tek tek el sıkışarak vedalaşan Vali Çiftçi duygusal anlar yaşadı. Vedalaştığı kişilerden helallik de isteyen Çiftçi'nin konuşmakta güçlük çektiği dikkat çekerken kendisini uğurlayanlar da Vali Çiftçi'ye yeni görev yerinin hayırlı olması temennisinde bulundular. Vali Çiftçi'yi uğurlama törenine iş adamları Nafi Güral, İsmet Güral da katılırken İsmet Güral, "Sayın Valim, telefonunuz bundan sonra da açık kalacak mı?" diye sordu. Vali Çiftçi de "Evet, telefonum bundan sonra da açık kalacak" diye yanıtladı. Veda töreninden sonra aracına doğru yürürken valilik sekreteri ile vedalaşmadığını düşünen Vali Çiftçi birden panikleyerek "Ramazan nerede? Onunla vedalaşmadım galiba" diyerek Ramazan Kartal isimli valilik sekreterine seslendi. Çevredekilerin de uyarmasıyla Kartal, Vali Çiftçi'nin yanına gelerek vedalaştı. Vali Kenan Çiftçi daha sonra ailesiyle birlikte özel aracına binerek polis eskortu eşliğinde Kütahya'dan ayrıldı. Çiftçinin önce memleketi Düzce'ye gideceği, oradan da tayin olduğu Ordu iline geçeceği öğrenildi. Diğer yandan Vali Çiftçi'nin uğurlama törenine Kütahya'nın AK Partili Belediye Başkanı Mustafa İçan'ın katılmaması dikkat çekti.
Sayın Valim. Bizim bu jandarma komutanı şimdiye kadar gecede olan yolcu.
Telefonlarımız basının önünde soruyorum Vali Bey, telefonları açık kalacak mı? Bu akşam da açık mı? Peki.
Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Telefon kimin de? Tekrar Allah'a ısmarladık.
Sayın Valim, Allah yolunu açık etsin.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Hadi haberleşiriz canım. Hadi o zaman. Ne?
Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
Hayırlı yolculuklar. Allah'a emanet.
Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
Allah'a emanet.